Vereyim mi abi?
Ve Indian motosikletleri EICMA iki bin on altı. Burada enteresan gelişme var. Bir ay evvel, dört hafta önce Köln'de Intermot'ta bir sürü modelini tanıtmıştık size. Şimdi burada başka şeyler var. Buyurun. EICMA için, İtalya için, dünyanın en büyük motosiklet fuarlarından biri için Indian'ın köşesinde bu motor bloğu var. Eğer bilmiyorsanız ne olacağını pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama bu motor bloğunun bir özelliği var. Bakın burada sadece bir köşesini göstermiş motorun. Önümüzdeki yıl, düzeltiyorum, iki bin on sekiz için Avrupa pazarına özellikle çok önemli gelecek Indian'ın bir motosikleti var. Bu motor bloğuyla çalışacak. Motorun ismi Flat Track, yani oval pist. O oval pistlerde demin anlattık ya, Harley'de böyle ayağını uzatırsın, hipodromdan bozma yerde gazlarlar, çakıl mıcır içinde. İşte o ismi, o yarışların ismini almış motorun adı Flat Track. Indian Scout'tan da yapmayı denediler önce. Şimdi sırf bu iş için özel bir motor yapacaklar. Bu motor bloğunu İsviçre'de altı sekiz ay gibi kısa bir sürede geliştirdiler sırf bu motor için, bu motosiklet için. Ee, bu bloktan alınacak verimle, testlerle devamında da motosikletin tamamı geliştirilecek. Indian bu konuda çok iddialı. Şu an Indian motosikletlerinin fabrikası, hani evet Polaris tarafından satın alındı Indian ama e, fabrikası Minneapolis'te, Medina'da. E, Medina da Türkçe biliyorsunuz Medine. Yani şehrin adı Medina, Medine. O şehirde üretiliyor. Fabrika orada. Sorry, sorry. Şimdi burası Scout'lar, herkesin çok sevdiği, herkesin çok bayıldığı motorlar. Ee, EICMA için bir başka yenilik burada. O da şu. Ride Command. Ride Command, eğer başka Indian'lı arkadaşınız varsa oraya da işaretleyebiliyorsunuz. Nerede olduğunuzu, G P S'i, işte nerede, ne tarafa doğru gittiğinizi, her bir şeyi gösteriyor. İsterseniz eğer başka Indian'lı arkadaşınız varsa onları da orada işaretleyebiliyorsunuz. Onlardaki verici sayesinde onları da orada ekranda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlarınızı haritadan takip etme imkanı sunuyor. Bu Ride Command motosiklete entegre, motosikletin doğumundan itibaren entegre navigasyon sistemi. Çok çok nefis. Görüldüğü üzere önümüzde bir küçük iPad var aslında. Şu an bulunduğumuz yer vesaire. İşte yollar, rotalar, bir şeyler. Kullanımı kolay olsun diye kocaman butonlar yapmışlar. Böyle her bir şey var. Yok yok. Çiçek. Tamam. Ride Command'i çok böyle öve öve bitiremiyorlar. Indian'ın buradaki standda, EICMA'daki standda bir başka olay var. Gel babacan. Ama önce şu scoutları bir göster gel.
Bu tabi malum bin dokuz yüz üçte doğmuş bir şirket. Hani Harley'den de eski. Harley'in aslında daha sonradan satın alıp kapattığı bir şirket. Biraz iddialı bir firma aslında. Hani şekil şemal o biçim. Hep oraya göndermeler var. O yüzden bazı tur motorlarında böyle bunun hep imzası olan ön çamurluğun üzerindeki kızıl derilisi falan bulunur. Hatta gösterelim. Gel, işte onun ışıklıları var. Gel babuş. Bu arada motor bloğu o zamanların motor bloğunun aynısı şekil şemal olarak dışarıdan bakılınca. Bak kızılderili burada, Indian. Bunun içinde lambası var, bu yanıyor farları yakınca. Çok acayip işler. Mallar böyle. Şimdi demişler ki madem Avrupa'da bir custom motosiklet çılgınlığı var, EICMA'ya da birkaç tane yapalım bakalım ne oluyor. Gel baba. Tabi aletler acayip, uzay gemisi. Bak yanıyor. Kızılderisi alev alev. Gel babuş. Burada da Indian'ın Scout modelinin motor bloğu var. Bu motor bloğu beş yıl garantili hali hazırda. Hani Avrupa'da şu anda beş yıl motor bloğuna garanti veren bir başka motosiklet firması pek yok. Hani bu, bu ebatlarda, bu tarzda diyelim en azından. Ondan sonra da bu Scout'un altmış denilen versiyonu var. Bunu burası için özel yaptılar. Şekil şemal o biçim. Evet. Ondan sonra gel abi. Custom, custom versiyonları burada. Gel abicim hop. Hop. Eyvah, kız oturdu üstüne. Şimdi bir tane komple dövme alüminyum var. Bunu Avusturyalı bir abi yapmış. Apache One bunun adı. Öyle ön çamurluk bile alüminyum. Döverek yapmış babacan. Gel abicim. Kuyruk tasarımı falan. Nasıl? Heriflerin işçilikler çok güzel ya. Bu özel yapımda adamlar bayağı iyi çalışıyorlar. Baksana. Şuraya bak. Evet. Aşağıda da bu custom motorcunun imzası var. Görüyor musun? Naumann and Company. Arka kayış açıkta burada. Normalde burada bir kapak falan oluyor. Onların hepsini çıkartmışlar. Oturmayın diyor. Oturuş şekli birazcık yarışımsı. Hani normal böyle bir custom motosiklet chopper falan gibi bir durum yok. Ayaklar arkada. Gidon ileride. Birazcık deponun üstüne yatıyoruz. Ona yatabilelim diye de yer var.
Ve aradan vatandaş geçiyor. Gel baba, geçer onlar. Onlar kıza bakmaktan nereye bakacağını bilmiyor. Burada da burada da e, bir İngiliz tarafından hazırlanmış olan Crazy Horse. Guy Martin'in ölüm duvarında gazladığı motor. O tahtadan bir varilin içinde Guy Martin dolanıp duruyordu ya. Hızlandıkça düz duvarda gitmeye başlıyor. İşte o motor bu motor. Crazy Horse. Üzerinde de kızımız var. Evet, durumlar böyle. Gel abi bu taraftan sağdan bakalım. Gel. Gel babuş. bin dokuz yüz bir. Daha eskisi yok. Falan. Bu o. Burada da bir Alman tarafından hazırlanan Styrian Motorcycles Scout sıfır sıfır iki. on beş tane üretildi bu motordan. Bu ikincisi. Böyle daha kalın plastik, daha spor bir sürüş, Öhlins amortisörler falan. Bu makine biraz daha psikopat, biraz daha hızlı gideceğim, gazlı gideceğim havası. Bu sebeple gel baba bu tarafa. Fren diski orada değil bak. Arka jantta değil. Fren diskini adam buraya koymuş. Ayaklığın önünde fren diski var. Arka fren diski. Bak geri git. Ne olduğunu vatandaş iyi görsün. Yani normalde diskin buralarda olması lazım. Adam freni de kaliperi de buraya koymuş. Nasıl? Çok acayip. Acayiptir. Gel babuş. Gel bir önden üçüne birden bakalım. Evet. Bu da Spirit of Freedom. Özgürlüğün ruhu. Tek taraftan ayna. Bu şekil. Aynayı da buraya atmış. Tamam. Çok, çok güzel olmuş ya. Bunlar bir değişik olmuş. Bunlar bir acayip olmuş. Tabii ki döküm, dövme alüminyuma ayrı hastayız. Indian'ın standı EICMA'da böyle durumlar. Biz biraz sonra Japon markalarına geri döneceğiz ve Kawasaki standından sunumumuzu yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Size bütün buradaki her şeyi canlı olarak vermeye çalışıyoruz. Banttan yayın yapmıyoruz. Neyse o. Bütün böyle çiğ ham haliyle veriyoruz. Hani sushi gibi çiğdir. Çiğ balık yemek gibidir bu iş. Tabii kendine göre bir lezzet. Herkese uymayabilir ama baksana abi ne biçim adam kendi el yapımı kask dükkanını açmış. Hedon diyor bu. Hedonizm. Hedonistik. Böyle durumlar. Görüşürüz birazdan. Kendinize iyi bakın.